Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün İzmir bombası yapacağım. Yeğenimle birlikte yapacağız. Daha doğrusu o biraz yapacak, ben biraz çekeceğim. Biraz o çekecek, biraz ben yapacağım. Malzemelerimiz: bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilya, yarım çay bardağından biraz az zeytin sıvı yağ ve yarım e, su bardağı su ılık olacak. Bir buçuk su bardağı aynı bardakla da un kullanacağız arkadaşlar. Şöyle malzemelerimizi kaba alalım. Suyumuz ılık olacak ve yarım su bardağı. Ee, bardak ölçülerim klasik bardak. Şöyle sıvılarımızı kabımıza aldık. Şekeri ve vanilyamızı da ekleyip biraz eriteceğiz arkadaşlar. Sizin de mutfağınızda böyle yardımcılarınız var mı bilmiyorum. Benden daha çok hevesli, daha çok yapmak istiyorlar. Ve videoyu çekip paylaşmak istiyorlar. Şöyle eridikten sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyip bir spatula ile önce karıştıralım. Genelde de ne yapsanız da onlara uymak zorunda kalıyorsunuz. Mecbur. Şöyle karıştırıyoruz ve devamında artık işe el atmak zorunda kalıyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Yağlı hamur olduğu için yapışma falan da olmuyor zaten çok. Şöyle göstereyim yumuşaklığı şöyle. Hamurun e, iyice yoğurduk. Bir özelliği de dinlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde streç, üzerine streçleyip bir yirmi dakika kadar dinlendirmeye bırakacağız. Evet, hamurumuz yirmi dakika kadar dinlendi ve şimdi şöyle yeğenimin yardımıyla onun ellerinden yiyeceğiz. Şöyle bir rulo yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamur yumuşak ve yapışmadığı için de un, herhangi bir şey kullanmaya gerek yok. Zeminde unsuz açacağız arkadaşlar. Önce şöyle bir bıçak yardımıyla küçük küçük kesiyoruz. Küçük bir ceviz kadar, yani büyük cevizler olur ya, o kadar değil. Çok ufak olsun çünkü artıyor bayağı ve ince bir hamur olacak açarken. Çok kalın bir e, hamur olmayacak.
Bu şekilde yaklaşık on beş tane çıkıyor bu tariften ama biz hepsini yapmadık tabii ki. Çocuklar ısrar ettikleri için denedik, yaptık. Beğendiler. Tabii çikolata olunca hani kim sevmez, hangi çocuk beğenmez, sevmez ki. Şöyle yumaklarımızı şu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi içinde maya da yok, kabartma tozu da yok arkadaşlar. Sadece vanilya var ve yağ sayesinde de güzel açılıyor. Şöyle isterseniz çikolatanızı daha önceden biz böyle bir tabağa yağlı kağıt koyup birer kaşık koyup dondurduk. Hem onu gösterelim size istedik. Hem donmamış olanından da gösterelim. Daha rahat kapatması kolay ve rahat olsun diye. Ama bence e, gerek yok. Yani her iki şekilde de oluyor. Eğer e, yazın olursa tabii ki ve e, çok yumuşaksa çikolatanız, o zaman e, dolaba koyup dondurabilirsiniz. O şekilde yaparsanız daha e, kolay olur işiniz. Şöyle açtık e, hamurumuzu ve ortasına bir tane çikolatalı toplardan koyduk. Hamurumuzu bu şekilde topluyoruz arkadaşlar ve kalan fazlalığı bu şekilde elle alabilirsiniz. Çünkü o içinde kalırsa zaten olmaz, güzel olmaz. Pişmiyor, almanız lazım. Elle, makasla veya bir bıçakla kesebilirsiniz fazla kalan hamuru da. Şöyle bir merdane yardımıyla size göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Çocuklarla mutfakta olunca bu kadar olabildi. Bu çalışmam biraz görüntü güzel çekemedim ama çocukların da canı sağ olsun. Şöyle açtık. Ortasına bir kaşık çikolatamızı koyuyoruz. Çok bastırırsanız böyle benim gibi hamurunuz yapışabilir tabii ki masaya. Tezgah ya da masada açarsanız. Şöyle topluyoruz arkadaşlar kenarlarını. Ortadan birleştirip fazla olan hamurumuzu alıyoruz. Kalan hamuru ben börek yapacağım. Çünkü hepsini çikolata yapmak istemiyorum. Şöyle yağlı kağıt sermiş tepsiye birleştirdiğimiz taraf altta gelecek şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle burada da dondurmamış olduğumuz çikolata şu şekilde yardımıyla ortasına bir kaşık koyup kapatıyoruz.
Arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen like'larınızı unutmayın. Görüntüleme sayısı çok yüksek oluyor ama like'lar çok düşük. Lütfen unutmayalım. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Eğer yeni aboneyseniz sağ alt köşedeki zil butonuna da basar yeni e, tariflerimden haberdar olursunuz. Arada böyle yeni mutfağa e, giriyor. Birlikte çektiklerimiz oluyor. Bazen kendisi de çektiği oluyor. Hani kırmıyorum, paylaşıyorum. Sizin de inşallah bir mahsuru yoktur. Ve arkadaşlar başladığım anda söylemeyi unuttum. Fırını açmıştık. iki yüz elli derecede açacağız fırını. Hamura başlarken fırını açın, ancak derecesini bulur. iki yüz elli derecede ısıtılmış fırında yaklaşık beş dakika kadar sürüyor pişmesi. Çok kızartmıyoruz zaten. Üzerinde e, hafif hafif benekli kızarıklar oldu mu yeterli oluyor. Bu da beş dakikayı ancak buluyor. Ve şu şekilde tüm hamurlarımızı derken tabii ki hepsini yapmadım. Şöyle hazırladık. Çocukları kırmamak adına, çünkü gerçekten insan e, çok yoğun oluyor bu çikolata olduğu için. Çocuklar fazla yemesin diye de hepsini yapmak istemedim. Şöyle yaptık ve size bir tanesini açalım, gösterelim. Biz biraz e, soğuttuk. E, o yüzden çikolatamız akmadı tabii ki. Akışkan bir çikolata olunca sıcak sıcak akar. Yapan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun.